Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızın yeni bölümünde Kocaeli'ndeyiz. Kocaeli'nin Kartepe bölgesinde arıcılık sektöründe faaliyetlerini gösteren Rıdvan Bey'in konuğuyuz bugün. Bal gibi de bir röportaj yapacağız kendisiyle çünkü bugün konumuz bal. Öncelikle merhabalar, nasılsınız Rıdvan Bey?
Merhaba Neşem Hanım, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok teşekkür ederiz. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii e, ismim Rıdvan, soy ismim Tarcan. Eşme'de ikamet ediyorum.
Hı hı. Ne kadar süredir bu sektörün içerisindeyiz, nasıl başladık?
Şimdi Neşem Hanım, bu bizim babadan oğula kalan bir şey. Çok da uzun süre olmadı. dört yıllık bir mazimiz var.
Hı hı.
Ee, babamız rahmetli olduktan sonra e, bizler bunu devraldık.
Sizler devraldınız bu mesleği.
E, şu an devam ediyoruz.
İstiyorsunuz ki oğullarınız da sizlerden sonra devralsın.
İnşallah.
Röportajımız öncesi konuşmuştuk bunu.
Evet, evet.
Peki Rıdvan Bey, merak ettiğimiz en önemli konulardan biri ballarımızın içeriğinde neler var? Arılarımız hangi ağaçlardan ballarını yapıyorlar?
Şimdi Neşem Hanım, öncelikle e, bizim Eşme'nin balından başlayayım.
Tabii.
Bizim Eşme'nin balında erik, kiraz, ayva, armut, ıhlamur gibi e, farklı ağaçlardan aldıkları karışık dediğimiz balımız bizim buranın balı, Eşme'nin balı budur.
Farklı.
Bir de e, Trakya dediğimiz Çorlu Pınarbaşı'na götürüyoruz. E, burada ayçiçek balı alıyoruz. O da kahvaltılık olarak sade ayçiçekten alınan balımız var.
Peki lezzette bir farklılık oluyor mu karışık balla ayçiçek balının arasında?
Şimdi illaki oluyor. Karışık balın aroması daha yüksek, daha lezzeti farklı.
Hı hı. Hı hı.
Ayçiçek balında kahvaltılık olarak dediğimiz balımız.
Karışık balı da kahvaltılarda kullanabilir miyiz? Farklı kullanım alanlarımız oluyor.
Ya, kullanılır tabii ki ama bunun aroması, yani bunun farklı çiçeklerden aldığı için e, daha üstün şeyi vardır e, diyebiliyoruz.
Evet.
E, bizim burada Sapanca karşımızda e, kestane artı ıhlamur olur. E, sezonuna göre karşıya götürdüğümüzde oluyor tabii ki. Üç yere götürüyorum ben. Karşısı bizim burası, bir de Trakya diyoruz.
Evet. Trakya'ya götürüyoruz.
Yani
Rıdvan Bey, gayet geniş bir alanda hizmet vermekteyiz. Peki bu alanda kaç kovanımız var bizim şu an?
e, Neşem Hanım, şu anda mevcut olan yüz bir adet kovanımız var.
Firmamızla alakalı, kurduğumuz markayla, oluşumla alakalı geleceğe yönelik hedeflerimiz var mı? Oğullarımızla beraber, eşimizle beraber.
Şimdi Neşem Hanım, tabii ki var. Biz seksen bir ilde bizim balımızın e, tadılmasını, denenmesini istiyoruz. E, çocuklarımızla alakalı biz nasıl babadan devraldıysak e, bunların da bunu sürdürmesini istiyoruz.
Evet.
Ha, bu şekilde değil, daha ilerlemiş, daha geniş kapsamlı Sürdürürlerse ben de gurur duyarım tabii ki.
Peki Rıdvan Bey, şu an sizleri izleyen izleyicilerimiz size ulaşmak istediklerinde nereden ve nasıl ulaşabilirler?
Sosyal medya üzerinden telefon numaralarımız var. O şekilde ulaşabilirler.
Çok güzel. Peki izleyicilerimize son bir cümleniz olsa ne olurdu diye de bir soru sormak istiyorum sizlere. Onları nasıl bir hizmet, nasıl bir bal bekliyor?
Şimdi onlara e, biz ailemizle beraber bu işi sürdürüyoruz. E, bizim karışım, karışık dediğimiz meyve çiçeğinden olan balımızı tatmalarını isteriz.